Konya'nın trafik yoğunluğunu azaltmak amaçlı hummalı çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Kısa sürede tamamlanması hedeflenen Taşköprü alt geçidi ile birlikte Konya'nın trafiği oldukça rahatlayacak. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin öncelik verdiği konulardan biri de şehir merkezindeki trafik yoğunluğunu en aza indirmek. Bu doğrultuda yoğun çalışmalar devam ediyor. Trafiği rahatlatacak yeni caddeler sloganı ile kolları sıvayan Büyükşehir Belediyesi, yüksek hızlı tren hattında Taşköprü ve Küçük Kovanağzı caddelerinin kesişiminde yer alan Taşköprü alt geçidinde düzenleme çalışmasına başladı. Arif Bilge, Uzun Armanlar, Lalebahçe, Kalfalar mahalleleriyle Hatıp, Ahmet Özcan, Azerbaycan, Karaman caddeleri, Antalya Çevre Yolu, şehir merkezi ve sanayi bölgesine ulaşımı sağlayan bu önemli alt geçit standartlara uygun olarak yeniden inşa ediliyor.